Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 3 adet Luncher programı, yani telefonumuza birçok özelliğe sahip olacağımız ve tema olarak kullanabileceğimiz 3 adet program tanıtmak istiyorum. Öncelikle birincisi Apus programı. Hızlı bir program. Kendilerinin söylediğine göre en hızlısı bu. Evet, şimdi başlat diyoruz arkadaşlar. Öncelikle tabii kullanıma, erişime onay vermemiz gerekiyor. Evet. Diğer kullanıma onay verdim ben. Diğer programa yanlışlıkla. Şu an Apus'a onay veriyorum. Apus'u şu an, bir saniye arkadaşlar, hemen buradan açayım tekrar. Evet. Şu an Apus'u yüklemiş olduk gördüğünüz gibi. Burada küçük bir hoş bir ağaç koymuşlar. Buradan aşağı indirdiğimizde bize görmek istediğimiz haberleri gösteriyor. Burada farklı uygulamaları gösteriyor burada. Yani genellikle çoğunlukla kullandığımız uygulamaları falan da gösteriyor burada. Bu özellik fena değil ama birçok telefonda zaten bu özellik var arkadaşlar. Bakalım başka neler varmış. Onlara bakalım. Bakalım burada Quick Survey kısmı var. Burada cep feneri, duvar kağıdı, CPU ve pilimizin ne kadar kaldığını ve temizleyici ve yükseltme kısmını görüyoruz. Buradan CPU'yu tıkladığımızda CPU'muzu tarayabiliyor. Evet. Gayet fena değil ama reklam tabii ki gösterecek. Çünkü bunun Pro versiyonunda reklam olmayacak. İsteyen onu indirebilir. Burada arama yapmak istediğimizde arama kısmı hoş gözüküyor bence. Benim hoşuma giden bir şey bu. Burada istediğimiz her şeyi buradan arama yapabiliyoruz. Google'un da böyle bir şeyi var ve bazı temalarımızda da var bunlar. Evet, diğer bir uygulamaya geçelim arkadaşlar. O da hemen şöyle bir geri geleyim ben. Microsoft'un ve Poco'nun launcher'ı var. İkinci olarak Poco'yu ben size göstereyim. Evet, Poco'yu şu an aktif edelim. Evet, tavsiye edilen ve mevcut diyor. Biz tavsiye edilen kısmını, kullanıcı sözleşmesini okuyoruz her zamanki gibi. İzin ver diyoruz ve devam edeceğiz. Uygula dediğimizde hoş bir ekranla bizi karşılamış oluyor. Evet. Şu an varsayılan Poco'yu yapıyorum.
Evet, tema olarak da bunu getirdi arkadaşlar. Şu an fena değil aslında. Bu diğerinden daha hızlı gibi gözüküyor. Burada %58 olarak bizim telefonumuzun RAM'ini, her şeyini şu an temizlemiş oldu. Bu gayet iyi. Şimdi arkadaşlar diğer temanın özelliklerine bakalım. Aslında size şöyle söyleyeyim. Bir üst versiyon telefonlarda bence launcher kullanmaya hiç gerek yok. Çünkü bütün özellikler zaten var. Ama tabii bir milyar tarzı, 1000 TL tarzında telefon alırsanız onlara launcher kurabilirsiniz. Çünkü bazı launcherlar Android sistemini daha da hızlandırıyor. Gerçekten ben bunu denedim, gördüm. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, Poco'yu da görmüş olduk. Poco'nun launcher'ı da böyle. Bunda gördüğünüz gibi şu özelliği yok. Apus'unkini şu an biz yüklediğimiz için Apus'ta şu versiyonu görmüş oluyoruz. İkinci olarak Microsoft'unkini kuracağız. Onu zaten biz kurduk. Ben şöyle hemen gireyim. Microsoft'un özelliği de arkadaşlar, Microsoft'un bütün ürünlerine hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bu sayede hızlı, yani şöyle söyleyeyim, kullandığımız şeyler, dosyalar, dokümanlar, onlar en hızlısı bu şekilde olmuş oluyor. İzin ver diyelim hepsine. Evet, şu an Bing olarak tamam, Bing'i kullanalım. Microsoft'un kendi şeyi zaten. Şu an hesabım yok, kullanıyorum ben. Atla diyeceğim bunu. Pardon. Buradan atla diyorum. Sık kullanılan uygulamalar diyor arkadaşlar. Buradan istediğimizi seçebiliriz. Dosya, driverlar, Enpara, Facebook, Twitter, Instagram, kamera, ondan sonra Netflix. Yani böyle uygulamalar, Outlook mesela. Bunları deneyelim bir. Evet, varsayılan olarak atıyoruz temamızı Microsoft olarak ve gördüğünüz gibi gayet hoş bir ekran karşılıyor bizi. Çok hoşuma gitti gerçekten. Ben bunu başta kurmuştum, kullandım aslında biraz. Burada takvimlerimizi gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor bence. Şöyle bakarsanız bir Windows telefonu olduğunu düşünün bunu. Notlarımızı buradan koyabiliriz. Yeni metin oluştururuz. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi. Yani benim bu 3 uygulamada en iyi olarak Microsoft'unkini öneriyorum size. Buradan Bing'in zaten kendi şeyi gördüğünüz gibi.
Bu şekilde ve gayet hızlı arkadaşlar. Yani yavaş çalışan bir telefona bunları kurabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Microsoft'un kendi uygulamaları var. Onları tabii öncelikle indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. OneDrive olsun, Skype, LinkedIn. Yani bunlar anlaşma yaptığı firmalar da var tabii içerisinde. Evet. Bakalım. Aa, bakın duvar kağıdı değiştirme. Çok hoş. Yani bilgisayar gibi yapmışlar arkadaşlar. Canınız sıkıldıkça istiyorsanız bunlara basıp yeni şeyleri görebilirsiniz. Yeni duvar kağıtları karşınıza çıkacaktır. Ve gayet de hoş bir duvar kağıdı var bence. Gayet güzel yapmış. Şu an ben 3 uygulamayı birden kurmuş oldum. Telefon bu şekilde bile yavaşlamadı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize şu an için çok iyi bakın. Bay bay.